Like Nastya.
Baba, baba, baba.
Al, ne oldu?
Hadi oynayalım lütfen. Hadi, hadi. Otur. Şapkanı tak.
Niçin ama? Ah.
Gülümse ama.
Pekala, bu kadar yeter. Hadi gidip oyunumuzu oynayalım.
Hı, tamam.
Hadi hadi. Ha!
<laughs>
Biz geliyoruz.
Oo.
Nasıl? Beğendin mi?
Hayır, şimdi benim oyunum.
Biraz daha binseydik.
Şimdi evcilik oynayalım. Şimdi yemek zamanı çocuklar.
Aa. Tamam.
Ve şimdi uyku. Vay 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 vay. Şimdi böyle geç ve uyu. <laughs> Bir oyuncak bebek oldu. <laughs>
Bu kadar yeter. Ben artık bu oyunu oynamıyorum. Sıra benim. Evet, hangisinde? Tamam, bir daha. Peki ya şimdi? Bir kez daha.
Yaşasın.
Şimdi bul.
Burada. Yay! Şimdi benim oyunum.
Hadi oynayalım. Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Sen görürsün. Şimdi kesinlikle ben kazanacağım. Taş, kağıt, makas. Aa.
Yaşasın.
<laughs>
Oh.
Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Mhm.
Bu sefer kesin kazanacağım.
Ew. Uh-oh.
Taş, kağıt, makas. Ah, kendim yapabilirim.
<laughs> La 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 la. Oo. Tatam. Hı hı.
Ah.
Hmm. Hadi şunu yapalım.
Tamam.
Tamam. Müzik.
Oh.
Önemli bir şey değil. Birazdan iyileşir, merak etme. Maskeyi çıkarmanın zamanı geldi.
Tamam. Oo. Oo. Aa!
Bleh.
Oh. Ah. Uh-oh. Neler oluyor?
Hemen düzelteceğim. Hı hı. Bir maske daha, ne dersin?
Hayır, bugün daha fazla maske yapmayalım.
O zaman bunu deneyelim.
Tamam. Hı? Ay!
Aa.
Oh! Oh! Yardım edin! Oh, yardım edin!
Oo, üzgünüm. Ah.
Oh! Artık yeter. Ben iyileştim.
Ah.
Çok iyiyim, yeter.
Masaja ne dersin baba?
Hı? Tamam.
O zaman otur.
Hmm.
Ups.
Oh. Oh.
Oo.
Nastya, galiba tehlikesiz oyuncaklarla oynamalıyız.
İşte bu, yaşasın. Wow. Maske. Görüşürüz. Ah.